Günaydın arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bu lanet olası ocağı yakana kadar ne hal çektim biliyor musunuz? Yani şunu, yani ben mi beceriksizim? Bunu çok zor yakılıyor, anlamadım. Üzerine süt koydum pişmek için. Yoğurt yapacağım da. Ay, o mu beni yaktı, ben mi onu yaktım bir türlü anlamadım. Gerçekten şu elimin kolumun haline bir bakar mısınız? Her tarafım şey oldu, iz. Bakalım koyduk. Umarım güzelce pişiririz. Evet arkadaşlar, sütü pişirdim. Sonunda 20 dakika falan böyle fokur fokur kaynadı. Bu kendi ineğimizin sütü olduğu için, yani satın alma değil. O yüzden çok uzun uzun kaynatmanıza gerek yok. Yani kaynatmama gerek kalmadı. 20-25 dakika kaynaması yeterli. Şimdi bunu soğumaya bırakıyorum. Yani soğumaya dediğim, size zaten nasıl vurduğumu, hangi sıcaklıkta vurduğumu size göstereceğim. Şimdi bayağı bir 15-20 dakika geçsin. Daha sonra hazırlayacağım. Evet arkadaşlar, şimdi sütün sıcaklığını nasıl anladığımı size anlatacağım. Serçe parmağımızı sütün içine soktuğumuz zaman 7'ye kadar sayacağız. 7'den sonra böyle dayanılmaz bir sıcak olduğu zaman çıkartacaksınız. Anladınız mı? Yani şöyle soktuğunuz zaman 1'den 7'ye kadar sayın. Daha sonra çıkartın. Yani içinde durdukça yanacaktır eliniz zaten. O şekilde anlayabilirsiniz. Ben de derece, yani ölçebileceğim bir şey olmadığı için bu tekniği ve şunu babaannemden öğrendiğim için ben bu şekilde uyguluyorum. Tabii siz dereceniz varsa dereceyle de bakabilirsiniz. O zaman şimdi başlayacağım. Şöyle bir Maya hazırladım. Yoğurt yani. Sulu. Siz yoğurt mayaları satılıyor. Toz. Onlardan da kullanabilirsiniz. Ama bu şekilde yoğurtla da yapabilirsiniz. Şimdi burada 5 litre süt var. Burada da şöyle sulandırdım ama 6-7 kaşık katı yoğurt var arkadaşlar. Şimdi bundan bunun içine biraz kepçeyle alacağım ki yoğurdun soğukluğuyla hemen kesilmesin diye. Yani yoğurdu bunun sıcaklığına getireceğim. Şimdi arkadaşlar şöyle buradan böyle biraz süt alıp bunun içine koyuyorum. Sonra bunu güzelce karıştırın. Hatta biraz daha alabilirsiniz. Evet, şimdi hepsini içine dökeceğim. Şöyle dökeyim. Bu arada yoğurdu suyla sulandırmadım. Yoğurdun kendi suyu vardı. Onunla sulandırdım. Şöyle hafifçe karıştırabilirsiniz. İsterseniz hiç karıştırmayın. Zaten suluydu. Evet. Şimdi normalde kapak kapatılıp üstüne bez gibi şeyler örtülür. Ben kapak yerine böyle bir süzgeç kullanıyorum. Çünkü içindeki buharın kapağa gelip kapaktan tekrardan üstüne su birikmemesi için arkadaşlar aslında. Bunu babaannemden öğrenmiştim. Ben de bu şekilde uyguluyorum. Gayet güzel bir yoğurt oluyor. Şimdi üzerine örtüp onun üzerine de bir sofra beziyle kapatacağım. Şu şekilde. Bu şekilde 3-4 saat sonra açabilirsiniz arkadaşlar. Bundan sonrası Allahu Teala'ya emanet. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, 3-4 saat sonra kapağını açtım.
Gördüğünüz gibi hafif köşelerinde su oluyor. Yani suyu. Onu kepçeyle aldım ve bu hale geldi. Siz üzerine bir bez de koyabilirsiniz eğer koyuyorsanız yoğurtlar için olan. Yani yoğurt için kullandığınız. Bu 3-4 saat, yani açtıktan 3-4 saat sonraki hali. Yoğurt aslında bir gün boyunca böyle buzdolabında tuttuktan daha sonra baktığınızda iyice oturmuş oluyor. Onun görüntüsünü de bundan sonrakine koyacağım. Şu an biraz yani bu halde ama dediğim gibi bir gün boyunca dinlendirirseniz daha oturacaktır. Benim videom bu kadardı. Umarım beğenirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın.